Daha yolun başında her şey bitti.
Daha hiçbir şey belli değil. Umudunu kaybetme.
Kemal, sen Karen'in dediğini duymadın mı? Benim kardeşim katil. Benim kardeşim birini öldürdü.
Ben duydum. Duydum da sen duydun.
Ne?
Ben duydum. Sen de duydun. Ama kocası da duydu.
Ee?
E'si. Karen eğer yalnız olsaydı sadece bu kadarını mı söylerdi?
Yani yanında kocası var diye bize yalan mı söyledi?
Belki de her şeyi anlatmadı.
Ama ondan gizlim saklım yok diyordu. Adam her şeyi biliyor.
Bu duyduklarımızı biliyor. Ama geri kalanı varsa daha fazlası. Bunları bilmiyor olabilir.
Ama adam Karen'le bizi hayatta yalnız bırakmaz.
İşte o yüzden şimdi gidiyoruz. Ama ilk fırsatta bu Karen'i yalnız bulmanın yollarına bakacağız. Alo Zehir. Ne yapıyorsun?
Rejo bir sessiz olun. Okey'e dönüyorum.
İyi o zaman. Bu elden sonra sana müsaade. Sabah erken kalkacaksın, çok işin var.
Hayırdır inşallah?
Kızımız Karen'in soyadı değişmiş. Gürkayalı.
Karen Gürkayalı. Vay, ablayı memlekete aldırmışız.
Aynen öyle. Kocasının adı Taner Gürkayalı. Şile'de at çiftlikleri var.
Aşk olsun, at hırsızı mıyım ben yani?
Bu sefer hırsızlık yapmayacaksın Zehir. Bir şey çalmak yok. Sadece satın alacaksın.
At satın alacağım. Ben.
Yani öyle. Mış gibi yapacaksın.
Ya sen şunu düzünden bir anlatsana Allah sen.
Bu Karen denen kızı kocasından ayrı yakalamam lazım. Tek başına. Ama şu an çiftlikte yaşıyor.
Anladım. Ben alıcı olacağım, adamı oyalayacağım, sen de...
Aynen öyle.
Eyvallah, eyvallah. E peki işe yarayacak mı dersin?
Neyin işe yarayacağını asla kestiremezsin Zehir.
Kusura bakmayın beyler.